Hop. Eylül Mavi. Komşu komşu kalk kalk, oyun oynayacağız.
Ne oynayacağız?
Bugünkü oyunumuz ne?
Ne oynayacağız komşu?
Kalk bakalım, bugünkü oyunumuz ne?
Aa, anlatayım, ben bu oyunu gayet iyi anlatırım.
Hadi anlat bakalım.
Atı düşür, at, atı düşürmeden
Bugünkü oyunumuz bu. Evet, buzları kıracağız atı düşürmeden.
yapmak.
Şimdi heh, bir, iki, üç, başla.
Ben başlayacağım.
Evet, Eylül ilk buzunu kırdı. Sıra bende. Hmm.
Dur ortaya tam.
O ortada zaten, elleme.
<laughs> İki tane.
İki tane düşürdüm.
Düşecek. Aa.
<laughs> Allah! Hadi hadi kır. Onu elleme anneciğim.
<gasps>
Eylül ne yaptın Eylül? Düşürdüm. Sen de. Hmm.
Bayağı bitiyor bu oyun. <laughs>
Eylül. <laughs> Hayır hayır.
Elle yap.
Eylül sopayla yapacaktık ama.
Ben elle yaptım. Yanıyor.
<laughs> Şimdi çok tehlikeli diyecektim. Oradaki açığı fark etti.
Anne.
<laughs> Şimdi kimde düşecek bakalım. Bakın böyle kaldı. <laughs> Şu an ben neye vursam düşecek. Neyse. Korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Düşürdüm. <laughs> Eylül Mavi kazandı. Bir tane daha oynayalım mı?
Hadi. Evet hadi dizelim.
Dizip geliyoruz.
Evet. Geldik.
Dizdik geldik. Şimdi ben başlayacağım. Az önce sen başlamıştın.
Ben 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 ben.
Hayır Eylül, haksızlık ama ben başlayacağım.
Bir, iki, üç.
Eylül. Ben başlayacağım.
Ben bekleyeceğim. Ya. Hemen bitiyor sanki.
<laughs>
Orta.
Sen de.
Buradan düşersin.
Hadi bakalım.
Annem düşürmesin istemiyorum. Tehlikeli.
Yani Eylül öyle yerlere vuruyor ki arkadaşlar. Hı.
Sanki düşüreceğim. Çok tehlikeli şu an.
<laughs> Ya var ya hep aynı. Aha. <gasps> Yine bende düşecek Eylül Mavi. Neyse. <laughs> Yine bende düştü.
Hadi.
Son kez oynuyoruz.
Dizip geliyoruz.
Tamam mı? Dizip geliyoruz.
Hadi. Gel.
Dizdik geldik yine. Eylül ama bendeydi. Eylül yine beni beklemeden başladı.
<laughs> Arkadaşlar.
Aa.
Ya. Öyle yerleri yap.
Bu sefer ben yeneceğim Eylül Mavi. Eylül iki eldir yendi.
Sana ne?
İnşallah bu el ben yeneceğim. Aa. Sen, <laughs> ben yendim. <laughs>
Ama ben kazandım çünkü.
Evet, iki bir yendin. Evet arkadaşlar.
Bir daha bir daha bir daha.
Bu oyunumuz böyleydi. Veda edelim.
Şimdi diyelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çekin. Ama bundan sonra ne oyun oynasak acaba?
Bir düşünelim o arada biz.
Ben
Hadi veda edelim.
kanalımıza abone olmayı, Allah, çinkine basmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet. Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Allah.